Merhaba arkadaşlar, Batuhan Minecraft'ın 2. bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız evimizi yapmıştık. Aha, anası. En son hatırlarsanız evimizi yapmıştık. Güzeldi. Küçük bir ev oldu ama idare eder hacım. Yani ne yapacaksın ya? Güzel işte ya. Oturmalık. Yanımda bugün sürpriz bir konuğumuz var. Yanımda, oha, ne yapıyorlar la? Heh. Yanımda Metehan var. Metehan merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, ben Metehan, Batuhan'ın kuzeniyim.
Aynen. Bugün yanımda onunla beraber çekeceğiz. Abi orada zombiler parti mi yapıyor?
Evet, aynen. Dışarıda çıkma hiç. Geliyor Batuhan, geliyor, geliyor Batuhan.
Ananı sikeyim. Kapa kapa kapa. Heh. Evet arkadaşlar, dışarı zombi dolu. Ana biz oğlum yatak yapmayı unuttuk la biz.
Evet, önceki evde yatak yapmadık. Geldi Batuhan.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bugün şundan alalım hacı. Bunu al. Bunu al, bugün maden kazacağız. Abi şu sabah olsaydı bir.
Yatak yap. Yapalım yatağı.
Yün yün. Yün lazım hacı.
Yün lazım ha, koyun. Koyun kesmemiz lazım.
Ne yapacaktım ha?
Aslında dün yaptığımız ev daha iyiydi ya.
Hacı ama bu survival bildiğin gibi. Seri olacak.
Önceki de survival'da daha değişiyor ya.
Evet. Şimdi böyle böyle envanterimizi ayarlayalım.
Evet arkadaşlar.
Bir sword yaptım.
<clears throat>
Tahta. Wooden sword.
Neden şey kullanıyorsun?
Ne?
Bir sebebini söyler misin?
Ne?
İngilizce.
Hacı İngilizce daha şey oluyor biliyor musun?
Sen Türk müsün? Türksün. O zaman Türkçe kullanacaksın.
Hacı İngilizce öğren.
Tamam, ilk önce kendi dilini kullan. Ağzını burnunu dağıtırım.
Sus lan. Aa maden var la burada hazır.
Oo. Arkadaşlar dün bir tane maden bulduk. Dün maden bulduk ama onu çekmedik biz.
Aynen.
İçinde size şunu söyleyeyim. Her 5 bloktan en az ikisi şeydi.
Demir.
Demir veya kömürdü.
Iron.
Çok süper bir şeydi ama çekmediğimiz için tabi siz bize şu an inanmayabilirsiniz.
Her neyse biz devam edelim oyunumuza. Hacı şu zombiyle bir parti yapmak istiyorum da.
Evet, geldim.
<laughs> Canımı indirdim. Tamam hacı, çok kasıyor hacı. Gir hacı, gir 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 gir.
Of, etimizi de aldık, şimdi hemen yiyelim.
Canımız çok az. Hemen yek.
Zehirleneceğiz ama bir şey olmaz.
Hayır, zehirlenmeyeceğiz. Zehirlenmeyeceğiz. Gördün mü?
Evet, devam. Go go go.
Zehirlendik. Yeme yan yeme yeme.
Mal canımız doluyor.
Canın doluyor ama normalde de dolar da biraz beklemen lazım. Bak şu an aç kalacaksın. Ne var şimdi?
Metehan bilmediğin şeyi. Arkadaşlar Metehan çok bilmiyor Minecraft'ı. <laughs>
Çok bilmiyor muyum? Tamam, kombata gelin arkadaşlar.
O yüzden biraz Metehan'a kulak vermeyin. <laughs>
Bir dakika. Şimdi sen o şeyi yedin daha beter. Bak iki tane şey yedin.
Önceden 5 taneydi.
Hayır, iki taneydi.
5.
Tamam, bitirdikten sonra gel sahip bakalım, tamam mı?
Hacı her neyse ya, boşver. Devam edelim. Aa, benim madene inmem lazım da. O spiderlar orada. O skeleton yüzmeye çalışıyor. <laughs> Yüzen skeleton. Skeleton.
İç madene inme, şimdi zombi kaynıyordu orası.
Abi şu madene kimse giremesin. Şöyle bir şey yapak.
Ben sen nasıl çıkacaksın şimdi?
Şöyle bir şey yapalım. Za ne oldu Metehan?
Mumtaza ne oldu?
Her neyse şuraya. Hiç Metehan'la muhatap olamam. Metehan sen çok sinirimi bozuyorsun biliyor musun? Ben de nasıl bir şey yaptıysam hacı ben de bilmiyorum. Ne her neyse geçecek ya. Boş ver. Şöyle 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 şöyle.
Meşale var mı meşale?
Kömür var, yaparız.
Hemen meşale yap da yürü inelim. Nasıl olsa gün doğsa bile şey oluyor aşağıda.
Ya abi ya kasıyor oyun ya. Sıçacağım.
Sen oynayamıyorsun Batuhan'cığım.
Kasıyor hacı.
Sen oynayamıyorsun.
Evet şöyle şöyle. Evet arkadaşlar bu arada yeni intro yapacağız. Yakında o da gelecek.
Niye sol tıklamıyorsun veya sağ tıklamıyorsun? Ben şu an hatırlamıyorum. O yüzden
Sağ tıklıyoruz.
hepsini alırsın o zaman salak. Özürlü.
Sağ kafa atarım ha şimdi Metehan.
Ya tam biraz önce T alırken neden sağ tıklamadın? Niye sağ tıkladım pardon. Ya ben şu an tuşlar arasında biraz iletişim kuramadım ama ya neyse tamam, biz oyunumuza devam edelim.
<laughs> Metehan ne dediğini anlamıyorum hacı.
<clears throat> Hacı değilim daha ben. Hacı çekmedim.
Olacağım değil mi? Hacı git. <laughs> O bir şey geldi hacı. <laughs> Hacı bir şey geldi bak hissediyorum. Arkadan götümden götümden.
Spider. Bence Spider geldi.
Oğlum spider olduğunu biz de biliyoruz.
20 tane aferin.
Abi spider geldi ya. En sinir olduğum şey acı. Hayvan.
Attın.
Aa, gün doğuyor. Kesin o damda acı, ben biliyorum. Dam.
Damda diyor, evet arkadaşlar, dam.
Damda. <laughs> Of. Ay şu gün de olsaydı.
Doğdu git. Bak öldü. Öldü öldü hadi. Gördün mü Batuhan? Ölmedi dedim. Ay.
Creeper! Creeper! Allah! Allahu Ekber! Creeper! Creeper gözükme! Creeper!
Ben sana o obsidyenle yap dedim ama. Obsidyen bulacaktın. Creeper değil. Onun sülalesi gelse yine patlatamaz orayı.
O Creeper acı. Creeper selamun aleyküm abi, nasılsın ya?
O ölmüyor değil mi güneşte? O zaman ben bir taktik yapacağım, geç.
Abi dur ben onu keseceğim, dur ya.
Sen sandığı, hayır sandığa bırak da şu itemlerini, çünkü düşebilir, ölme ihtimalin %99.
Aynen. Abi bunu nasıl yapıyorduk?
Kılıcı da koy.
Checkpoint mi yazıyorduk? Ne yapıyorduk la biz?
Ya hayır hayır, dün denedik olmadı hatta. Bak gördün mü? Ya geç yapayım ben, yaklaş.
Nasıl ya?
Hemen yanmaya başladığında geri geçin, tamam mı?
Lan mal tamam onu biliyoruz da damdaki de var. Aman bak yine dam diyorum la. Canımız da az, yukarıda da varlar da.
Aha.
Geldi abi. He. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Sabah tam sabah olsun örümcekler bir şey yapamıyor zaten. O bir şey yapamıyor. Bak bir şey yapmaz o.
Niye?
Çünkü sabah bilmiyorum evcilleşiyor mu, ne yapıyor sabahları. Gel gel. Gel anana küfür edeyim gel. Gel lan anneni babanı oğlanı kızını kayını dedeni neneni künedeki bebeni MSN arkadaşını hürretini cüretini ilimini dilimi selamun aleyküm.
Geri geç geç geç. Gördün mü? İşte bu, işte bu. Kes kes kes.
Oo yeman.
Kes.
Oğlum vuruyor.
Gördün mü Batuhan abi de bir şey yok falan diyorsun. Hadi maden.
Canıma canım az.
Sen elinden meşaleye git al gel de, çünkü karanlık biraz şimdi şey olacak.
Abi ya et bul et bul et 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 keşfe çıkacı. Et bulmamız lazım, yün bulmamız lazım. Arkadaşlar game mode mu yapsam la?
Hayır ya. Tadı kaçıyor.
Da game mode yapacağım.
Tadı kaçıyor oğlum ya.
Oğlum buralarda koyun mu bulacağız?
Bulunur.
Ananı.
Sıfır ya sıfır.
Aa! Ya oğlum mal mısın şey diyor ya. Bunu yapmaya hakkın yok diyor.
Niye?
Çünkü oyun kurucusu değilsin diyor. Bize şöyle yaparız hacı. Landa başlattık ama boşver. Hacı baksana yemek yok, bir şey yok.
Hemen 9'a bas, 9 boş.
Oğlum 64'lük almayacağız herhalde. Mal mısın, 64'lük niye alalım hacı?
<coughs>
Aslında Apple almayacağım. 5, 7 tane şundan alacağım.
Bence şu sarı balıktan al.
Bir de 3 yün alacağız hacı. Neredeydi la yün?
Yün diyeceksin.
Wool.
Arkadaşlar siz Batuhan'ı örnek almayın bence. <clears throat> Çünkü Batuhan böyle bazen game mode yemiyor. Yemiyor, yemiyor. O yüzden game mode'da işte dönebiliyor bazen.
Döneceksin hacı. Minecraft böyle oynanır.
<laughs>
Minecraft oynamayı bileceksin hacı.
Sadece geceleri uyuyabiliyoruz. Oha, bir tane yetiyor.
Hı. Şimdi benim şu ağaçlardan elma düşüyor benim bildiğim. Hala var mı öyle bir şey bilmiyorum da. Neyse aç. Aha ne düştü? Ha şey düştü. Dikek.
Tamam sen git meşaleni al Batuhan.
Neydi la bunun adı? Ha sapling.
Sapling mi kafana senin? Git şey yap, meşaleyi al da şimdi karanlık oluyor orada Batuhan bak. Abi sözü dinle biraz.
Sus lan. Az sussan ne olacak Metehan? Az sus Metehan, az sus.
Susmayayım mı? Tamam.
Çok sus, az sus.
Meşaleyle kırıyor.
Kazmayı aldık mı hacı? Niye hatırlatmıyorsun Metehan? Bunlar senin hatırlatman gereken şeyler.
Yo.
Ne yaptıysam da ben buraya.
Zorunda değilim.
Zorundasın hacı.
Ya şu artistliği bırak Batuhan ya. Sanki bana pro gibi daha etrafa artistlik yapıp duruyor daha.
Ah, ben proyum hacı. Ben proyum da seni bilmem hacı ben. Hacı şeyle şeyi kazacağız.
Neden?
Oğlum ocak yapmayacağız mı? Aa kömür oldum.
Ana ilk bölümde buralarda çok kömür vardı. Ha, bunu unutmuşum. He, maşa.
Meşalenin eline al.
Doğru. Aha. Of demir.
Demir.
Bununla kırabiliyor muyum? Yok, kıramıyorduk.
Neyle kırıyorduk? Taşla mı?
Aynen taş kazma. Oo demir.
Obsidyen neyle çıkıyor Batuhan?
Bilmiyorum onu, ben de bilmiyorum hacı.
Obsidyen
Oğlum onu kendimiz yapıyorduk galiba hatırlattığım.
hepinizin bildiği gibi obsidyeni Crafter. Crafter'dı değil mi?
Ne crafter'la?
Neydi o canavarın adı? Patlayanın?
Ha, creeper.
Creeper, Creeper. Bir an Volkswagen Crafter'la karıştırdım. Volkswagen Crafter'la karıştırdım. Neyse. O Creeper patlatamıyor. Kıramıyor yani daha doğrusu o obsidyeni. İnşallah yaparız ya.
Yaparız hacı, ilerideki bölümlerde yaparız.
Tadından bakarsın. Ahem.
Ehem ehem ehem.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Boğazım rahatsız. Öksürüyorum, aksırıyorum. Hatta sesim bile kötü.
Evet.
O yüzden kusura bakmazsanız sence.
Furnace'imizi at hacı bura. <laughs> Yatak alev almasın lan. <laughs>
Espri yapmaya mı çalıştın?
Evet. Olmadı mı?
Olmadı. Pişirirsen iki tane mi şey yapıyor?
Hacım bak şimdi
Dolduruyor. Bence o bir tane kömür var.
dur dur. Crafting al. Abi ya ne karmaşık bir bölüm oldu la bu.
Küçücük yaparsan.
Karmaşık bölüm. Evet, Stone Axe yaptık. Daha taş bu. Diğerlerinin daha dayanıklı ve daha hızlı kırıyor. Bir de demirleri falan bununla kırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi.
O demir miydi?
Hayır, bu demir.
Tamam, niye böyle diyorsun o zaman?
Sus lan sen.
Türkçe süper ya.
Benim Türkçem seninkinden güzel, tamam mı? Benim Türkçem seninkinden güzel, tamam mı?
Espri yapma Batuhan lütfen. Bizi de rencide etme. Sonra rencide postuk oluruz.
Rencide porsuk.
<laughs>
Oo, bayağı güzel maden la bura.
Bunu sen mi kazdın lan?
Yok oğlum, mal mısın?
Ha ha.
Ben nasıl kazayım oğlum bunu? Tehlikeli acı. Lütfen evde denemeyin.
Çüş, çüş, çüş.
<laughs>
Batuhan.
Aşağıda maden var. İniyorum yavaş yavaş.
Batuhan.
Ne?
Dayım bir arabayı yapıyorlar.
<laughs> Tam sırasıydı değil mi bunu söylemenin?
<laughs> Evet.
<laughs> Oh. Oh. Oh mis. Oh mis. Oh mis.
O taşlar ne yapacaksın?
Oğlum gitmede kullanıyorum işte, bak görmüyor musun? Cahil Metehan. Cahil kuzenim benim.
Gitme de dersin aptal.
He?
Ha değil bunlar.
Çalayım da oyna.
Eline vereyim de oyna.
Evet arkadaşlar.
Öyle öyle sustururlar. Neyse. Çünkü çocuklara benzemeyelim Batuhan.
Çünkü çocuklar kim lan?
Ya bir tane video yapmış ya diye aptallar ya.
<laughs> Vallahi ya.
Bak merdiven niye yıkıyorsun yere, şimdi nasıl çıkacaksın yukarıya?
Hacı bak. Bak gir.
Aa demire koyma sakın.
Demiri koyuyorum.
4 tane kaldı, kır bence biraz. Bak.
Aa kömür var aşağı. Kömürden başka bir şey yok gibi.
Var var indir. Ya vardır ya.
Aa ben buradan game mode'dan çıkarım. Haberiniz olsun hacı.
Yok ya.
Yok la, o zaman da eğlencesi kalmaz. Belki düşeriz düşeriz, eğlenceli olur. <laughs> Arkadaşlar buradan da bir çıkayım. Videoyu bitireceğim çünkü bayağı bir uzadı videolar. Değil mi?
Aha, bayağı güzel.
20 dakika oldu mu?
Sen istesen ben sana 30 dakika yine yaparım bebeğim.
Bebeğim mi? Bebeğim mi?
Sen daha toysun oğlum, sen daha toysun. Toy shop.
Sen daha bebesin bebe.
Toy shop ya sen ne? Su var aşağıda, kova yaptın mı?
Metan benzettiğin şeye sıçayım beni. Beni benzettiğin şeye sıçıyorum yani şu an.
Niye sizin evde tuvalet yok mu? Espriye gel.
Espri yaptı kertenkele, vurdu götünü yerden yere ya.
Espri yaptı kelek. Senin kelek. Yok abi ben söyleyeyim.
Espri yaptı hacı. Espri yaptı çok ya. O onun creeper.
Yık yık yık, patlatsın o, patlatsın patlatsın, bir şey olmaz.
Creeper.
Patlatsın o daha iyi.
Tırmanabilir mi ki la? Yok tırmanamıyor.
Tırmanamaz o, patlat patlat. Patlatsın onu. Ok, ok yapsana ya, patlatırdın ne güzel.
Oğlum ha şurada şey var. Ben onları alacağım.
Onu kırma. İleriden git. Bir tane oradan git. Of biraz kömür.
Level kasarız la biraz.
Hacı bundan sonra var ya, kazdığım yere dikkat edeceğim.
Niye?
Oğlum dün görmedin mi? Lava düştüm la.
<laughs> Lava düştü Ezo. Ezo Ezo.
Ne bakıyorsun oğlum? Bir sorun mu var? Oo!
Yaklaş da patlasın, yaklaş da patlasın.
Oh, yes man. Bir sorun mu var arkadaşım ya?
Patlayacak ha.
Bir sorun mu var la?
Biraz daha yaklaş da patlasın.
Çıkışa gel, çıkışa, böyle olmuyor, karşılıklı çıkışa gel.
Öyle şey yap bir. Biraz daha yaklaş da patlasın, o yerine atsın senin. Hem barut da çıkar Batuhan, hadi çakmak yaparsın.
Oo, bayağı kömür varmış la. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim en iyisi ya. Bayağı uzadı çünkü.
Evet bitirelim biz biraz
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz de böyleydi.
kazdıktan sonra belki devam edebiliriz.
Aynen.
Herkese kolay gelsin.
Evet. Herkese kolay gelsin.
Hayırlı hafta sonları.
İyi günler. Abone olmayı unutmayın.